Arkadaşlar video sizlerleyiz. Bu video sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz. Ben direkt ben yanlışlıkla unutup açtım kutuyu. Başlayalım direkt ben. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir deneyeceğim de yine siyah gözüküyor. Yine arka planda kamerayı açamıyorum. Destansı. Aa. Serici açıyorum. Ben geçen bir video çekeceğim diye bütün Nulls Brawl yedek videolarımı sildim. Evet. Bütün videolarımı sildim. Ben hala çıldırıyorum. He. Şaşırıyorum da ben nasıl sildim o kadar videoyu diye. üç yüz tane video sildim. Toca Life'larla beraber. Hayır, Toca Life'a şey yapmıyorum. Onu köyde de çekebilirim de. Nasıl olsa internetsiz yani Toca Life. Da Nulls Brawl'ın videolarına üzülüyorum. İşte şimdi üzgünlüğüm geçti. Yine üzüldüm. Ananı satayım. Oha. İki kere üst üste lan. Oo, Griff. Griff Griff. Gol! İşte bu. Yeni karakter. Oha. Kere üst üste çıktı. Ha, üzdü beni be. Bir destansı beklerdim açıkçası. Destansı istiyordum şeref. Gizemli karakter istiyordum ben. Hadi be ya, bir efsanevi daha. Oğlum bir kere dört tane efsanevi yazmıştı. Yine mi oluyor yoksa? Yine mi oluyor yoksa? <laughs> Gizemli. iki yüz kredi Mortis'te açıyoruz bu arada. Oğlum bir tane daha efsanevi yazsın. O lütfen lütfen lütfen. Hadi bir efsanevi daha lütfen. dört gün on beş saat sonra gidiyor mu yumurtalar? Nulls Brawl'dan da.
Ama abi doyamamıştık biz Nulls Brawl'da yumurta açma, açmaya ya. Ama yumurta videoları da çekeyim ben. Ya boşver ya yumurtalar ve Mortis demek nefes et. Mortis açıyoruz. Efsanevi Leon. Crow. Artık karakter açmamız zorlaştı. Mortis demek nefes et. Sorun bende değil sendeymiş. Daha iyisine layıkmışım. Bu hangi dergiden ezbermiş mış mış da mış mış mış. Arkadaşlar bu arada futbol videoları da gelebilir. Üçüncü efsanevi. Üçüncü efsanevi. Çok mutluyum. Hadi bin altın gelme. Oo! Brock sahilde geldi. Oo! İşte budur bebeğim. Miş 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 da miş muş muş. Çok iyi be. Gizemli. İkinci gizemli bu arada bu da. Lan. Lan sekiz bit geldi sandım. Klasik sekiz bit. Oha lan. Şaka maka. İki gizemli, üç efsanevi. Arya. Miş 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 da miş miş miş. Bir efsanevi daha gelirse, iki efsanevi daha gelirse rekoru kırıyoruz abi, video rekorumuzu. Hadi bakalım rekoru oynuyoruz. Rekoru oynuyorum baba. Orada karakter çıkmamıştı. Burada da Griff çıktı ama o tam hesaptı. O yüzden gelmemişti. Benim bir silinen videomda yüz doksan dokuz taşlık kostüm çıkmıştı. Hatta o kostümü de göstereyim size.
Nerede o? Aha bu çıkmıştı. Bir dakika. Bu muydu? Evet buydu. Hayır hayır hayır. Bu çıkmıştı. Yüce Bo çıkmıştı. Yani yüz doksan dokuz taşlık kostüm de atabiliyor. O güzel. Hadi bakalım be. Bir efsanevi daha atar mısın? Attı lan. Dördüncü efsanevi. Şaka maka dördüncü efsanevi. Yine döndü. Ateş böceği Rico. Oha! Oğlum. Atar mı? Atmadı. Atarsın bir gizemli. Atmadı. Bitene kadar bence gelmeyecek. Bu paket bitene kadar gelmez bir daha efsanevi zaten ya. Bir pakette iki tane efsanevi çıkardım ben bu arada. İlk başta üst üste iki efsanevi çıkarttım. Tamam. Bundan çıkar bence bir efsanevi daha. Yok. Bir paket yirmi tane star hediyesi daha açacağım. Büyük ihtimal gelmeyecek bir tane daha. Rekoru kıramayacağız. Ama olsun be. Biz bu arada bir de başta bir efsanevi şey yapmıştık. Açmıştım ben. Çıkartmıştım yani. Videodan önce açtım Star Drop'tan efsanevi yazmıştı. Öyle başlamıştım videoya. Üçüncü gizemli. Bir şey beklemiyorum zaten ya. Bir paket daha açacağım. Gelirse bayağı iyi olur. Dörtlü. Dörtlü geliyor. Hayır. Abi. Bir de. Ha, efsanevi beşinci. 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 Ooo. Beşinci. Abi ama bak. Bir, bir tık üzdün. Onu kabul et. Diyorum. Dört açacağım şunu. Abi beş efsanevi çıktı tek videoda. Abi altıyı da açalım mı lan? altıyı da açalım mı?
altıyı da açacağım. Dur. Brawl Pass'ten altıyı da açacağım. altıyı da açacağım. Abi. Dur, ben niye karakterlere geldim? Orada da yirmi altı tane cik karakterimiz var. O yüzden hızlıca açtım abi. Bin altın geldi. Arkadaşlar altı şey, bir dakika. Çıkardığımız bir kostümle kapatalım videoyu. Brock sahilde çıkarmıştık. Bununla kapayalım. Arkadaşlar videoda bu kadar. Seviyoruz. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.